Hoş geldiniz, benim Emir.
Ben tamam. Bu ne?
Bugün akşam Free Fire çekiyoruz. Free Fire yeni güncellemeler geldi.
Eğer iki dakika izleyeceğim.
Şu an bir şey yok bir daha. Nasıl çıkacağız lan?
Canlı bu canlı.
E, canlı video. Hı.
İki dakika diyeceğim yarın.
Evet, şimdilik. <clears throat> Buraya giriyoruz. Bunu alalım.
Ben izliyorum ha.
Karaktere gir. Andrea gelmiş. Seviye atla diye. Aç. Çok iyi.
Yeter bu kadar çok.
Yelek kaybı altı azalır.
Fena izledim.
Primisi biliyorum. Kadın. Yelek kaybı altı azalır.
Primiş mi?
<clears throat>
Vay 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 vay.
Şimdi buradan kasaya girelim.
Primiş kimmiş?
Akşam bunda şarkı çok iyi.
Değişti. Banyer.
Şöyle. Evet. Diğer girdiğimizde bu var.
E bu ne lan? Ondan versene o. Ha?
Şimdi <clears throat> evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha olmayacak. Ben arkadaşlar daha on iki seviye olmadım. Normalde on iki seviyeydim ama yeni bir şey açtırdığı için bana oyun.
Sen ilkiden on iki seviye değil miydin?
Normalde on iki seviyeydim de. Normalde arkadaşlar on iki seviyeydim ama şey e, yeni bir hesap açtırdığı için oyun bana. En başa döndüm. Şimdi Battle Royale başlayacağız. Alpine. Girelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Sıfır. Başladık. Haydi bismillah. Battle Royale Alpine oynuyorum. Tek kişiyim. Battle Royale'de tarzını konuştur. Şimdi Vantaka'ya herkes atlar. Onu biliyorum. Riye'de herkes atlar. Real Moto zaten gitmiş arkadaşlar. Real Moto'na beş yüz kişi iniyor. En mantıklısı Baritoni. Aynen Baritoni. En mantıklısı Baritoni. Baritoni hiç kimse gelmiyor çünkü. Aslında Snow Mel'e mi gitsem ya? Kar, da, kar dağlarına da gidebilirim. Arkadaşlar kar dağlarına gideceğim. Kar dağlarına bir kişi bile gelmiyor. Bakayım. İnen yok. beş yüz kişi indi ama neyse. Öldüreceğiz. Haydi inşallah. Dalalım hocam. Dal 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 dal. Direkt. Şuraya gideceğim. Şu eve doğru yöneliyorum. Açtık.
Hızlan dediğim. Evin çatısına bineceğiz. Aynen. Hemen silah bulmam lazım arkadaşlar hiç kimse gelmeden. Evet ki bir tane buldum. Şurada hiç kimse yok. Sıkıntı yok. Haydi iniyoruz. Evin aşağısına bakacağım bir de. Dur, sağ tarafa gireceğim arkadaşlar. Gir hocam. Aha aha aha. Aha. Al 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 al. Al al al. Direkt her şey çıktı lan. İki seviyelik hızı da alalım. Klas bir şeyler bulduk ya. Uy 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 uy. Güzel güzel güzel. Şimdi kimse yok değil mi? Bas. Bas karşıya bas karşıya bas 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 bas. Lan. Nerede o? Bir dakika, nerede o? Öldüm. Gel bakayım sen. Gel. T T C bahanesi alamıyoruz ya. Arkadan bize böyle sıkarsan yersin kurşunu koçum. <laughs> Alacak mı katanayı? Aldı. Hiç katanaya gerek yok. Sağlık kiti alamıyoruz. Alamıyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Anam. Aldım. Adamın hiçbir şey yokmuş ki. Geldiğim anda gördüm arkadaşlar böyle. Ay. Bir dakika bir dakika. P doksan'ı al. P doksan'ı P doksan'ı götürmeyelim. P doksan kalsın. Çanta bulmamız lazım ya. Arkadaşlar çanta bulamıyorum. Ay. Bir kişi var, dur. Tepeden sıkacağım. Nerede? Nereye sıkıyor ya? Şurada bir yerde aynen. Şurada bir yer bakın. Tam şu bölgelerde bir yer aynen. Fazla yakın değil. Uzak da değil. Yakın aslında. Orada orada.
Bak. Ölürsün. Koçum ölürsün bana. Yan yamuk yapma oğlum. Abi bak beş dakikada öldü. Geldi öldü, geldi öldü. Uy. Ya katanayı boş versin. At katanayı ya. Hemen arabayı alalım. Arkadaşlar şurada bir araba görüyorum. Onu alacağım. Sonra kaçacağım, alan geliyor. Hemen sürelim. Kaç. Kaç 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 kaç. Bas gaza. <clears throat> Bakayım şurada bir tane daha araba var. Aynısı ama. Yavaşla. Şu benzinliğin yukarısında bir çanta gibi bir şey görüyorum. Şuraya bir girelim. Bir şey gördüm ama. Aynen. Çanta varmış ama bir seviyeymiş. Ay. Aldım. Bir sıkıyor aldım. Gel bakayım koçum. Seni kaçırır mıyım? Ah ah mis gibi. Ah mis gibi. Adamda bir de üç seviyelik çanta varmış. Çok iyi. Mis gibi ya. Güzel, şu ana kadar dört aklama. Fazladan görmüyoruz. Yukarı çıkacağım. Aa, orada bir motor var. Aha. Gel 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 gel. Gel şansa bak, şansa şansa şansa. Gir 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 gir. Şans hocam. Biri sıkıyordu da onu öldürdüm, geldim arkadaşlar. Şimdi buralarda biri var mı diye bakıyorum. Sıkan biri. Aa. Gel. Öl bakayım. Çok güzel. Gel. Gel gel gel. Sen kime sataşıyorsun? Kime sataşıyorsun? Kime? Altı. Wey! Aldık.
Hop ne güzel. Arabayla beş yüz kişi avlıyorum, ne güzel. <laughs> Arkadaşlar motor aldım, çok iyi olmuş ya. Kaç kişi akladı motorla? <laughs> Neredeyse dört kişi akladım motorla. Hop. Hop. Aha. Bir kişi daha var. Gel bakayım yavrum. Alo. Oy oy. Anam. Kaç kaç kaç. Gel gel gel. Gel gel. Çok iyi. Aldım. Aldım aldım aldım. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Evet arkadaşlar devam. Şurada bir kişi daha gördüm. Çatışıyorlardı bunlar. Öldürdü adam herhalde.
Arkadaşlar öbür tur ben de oynayacağım.
Evet.
E, dokuz kişi almış.
Arabayla dört beş kişi aldım. Aha.
on kişi kalmış.
Gel.
Ez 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 ez.
Hop. Böyle.
Tam da duvara yapıştırdı.
Ve altı kişi arkadaşlar. altı kişi. altı. Tamam.
Tümsekte geçsene.
Aha aha.
Ana ittifak.
Gel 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 gel. Oğlum ben bugün çok şanslıyım lan.
Hmm.
Arkadaşlar ben bugün çok şanslıyım.
Arkadaşlar ben de onun daha iyi görünümü var. Zaten bunun normal oyunun verdiği görünüm.
Evet. Anam. Dön dön dön.
Çok e, iyi bir yol seçsin bana göre.
Direkt dön. Direkt dön.
Son kalanlar produr.
Abo orada. Dur orada.
Aa, ana şeyin kurs.
Dur.
O abi kurşun bitiyor.
Çok iyi vuruş. Ana kuşum bitiyor.
Abi bu şeyi aldığın iyi olmuş. O çok iyi sıkıyor. Adamın kurşunu al.
P doksan bayağı iyi sıkıyor da.
P doksanın kurşunu al.
Varsa.
P N N bir şey cephanesiydi.
A H M T cephesi çok iyi.
Evet, H M T.
Oy adamda beş yüz tane varmış be. Bu ne?
Öbür silahın hangisi?
Adamda bir sürü varmış.
Arkadaşlar bu arada bende P U B G'de var.
Arkadaşlar adam görürsem. Aha.
Evet.
Kime sıkıyorsun?
Adam direkt öldü zaten. iki yüz elli canı gitti. Arkadaşlar bu oyunda hep unuturlar. iki yüz elli canın gitmez derler.
Orada. Oy.
Üçten, üçten. Üçten sıkıyorsun.
Şurada bir de var.
Üçten de sıkılıyorsun ama. Üçten geldi o kurşun.
Bak.
Aa gördüm. Şu taraf.
Çok iyi bir öldürme. Aha arkada.
Üç kişi.
Ah be.
Kaçırdım.
Kaçtı. Bakayım sen.
E, orada e, adam gelirken bazıları orada.
Sen gel gel. Evet. Gel.
Orada sonra tehlike sabit oluyorlar.
Hoppa. Kazandım.
E tek
Arkadaşlar bir videoda tek kişi kazandım.
tamam.
Tek kişi. Budur.
Arkadaşlar iki dakika.
Neyse arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
elli kişi mi?